Üstüme İyilik Sağlık devam ediyor. Bugün alerjileri ve bahar nezlesini konuşuyoruz. Çok değerli konuklarımızla birlikte. Cihan Hocam, hani alerjik hastalıklar, ya size söylemem belki de absürt olacak ama biz hani basından takip ediyoruz, okuyoruz.
<laughs> Olur, sonra konuşalım.
Son yıllarda arttı, işte kişi sayısı artıyor. Ne oluyor? Yani gerçekten artıyor mu, teşhis mi artıyor, yoksa hepimiz da gitgide daha bir alerjik mi oluyoruz?
Giderek hava kirliliği için herkes bir şeyler söylüyor. Giderek havanın kirlendiğini ama bir takım önlemler aldığını biliyoruz ama yine de zaman zaman bakıyorum ve of diyorum, hele hele bazı çanak gibi. O bir şey. Yediğimiz gıdalar. Yani şimdi benim zamanımda demek ki ihtiyarlık belirtisidir, onu biliyorum ama biz böyle hazır fast food falan gibi alışkanlıklarımız yoktu. Biz bu kadar çok gazlı içecek içmezdik. Giderek yediğimiz gıdalarda farklılaşmalar var ve oturduğumuz yerler, sentetik kumaşlar, bütün bunların hepsi acaba bunlar etkili olabilir mi?
Bir de çocuklarda şu sokağa çıkma mevzusu var. Hani evden dışarı çıkmıyorlar.
Abi çayıra bayıra çıkar dolaşırdık. Ama alerjenlerle çok karşılaşırdık. Şimdi onlar sadece evdeki bitlerle uğraşıyorlar.
Sorsak mı? <laughs> Bunlar gerçekten bunlar neden mi? Yani neden artıyor mu gerçekten?
Şimdi aslında hocam çok güzel söyledi. Yediğimiz, içtiğimiz, soluduğumuz neyse diyorum ben de hastalarıma. Son 40-50 yıl içinde bu tip hastalıklar çok fazla sayıda arttı. Hocam bu konuyla ilgili çok da güzel bir çalışma var. Belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Doğu Almanya, Batı Almanya çalışması. Biliyorsunuz yıllarca bu iki ülke arasında iki ayrı ülkeydi ve bir duvar vardı. Ve aslında genetik zemini aynı olan iki halk, birisi bir tarafta yaşadı, birisi bir tarafta yaşadı. 1989'da bu duvar kaldırılınca çok güzel çalışmalar yapıldı. Genetik olarak aynı ama yaşam şekilleri birbirlerinden çok farklı. Doğu tarafındaki çocuklar çiftliklerde, bütün gün tarlalarda, hayvanlarla iç içe yaşarken diğer tarafta batı tarafındaki çocuklarsa biraz daha batı tipi yaşam stili, işte bilgisayarda, televizyonun önünde, kapalı ortamlarda daha çok alerjenlerle iç içe yaşadılar. Ve sonra görüldü ki bu batı tipi yaşam stiliyle birlikte Batı Almanya bütün alerjik hastalıklar, astım, alerjik rinit bunlar çok çok daha fazla ve bu sorgulanmaya başladı. Hijyen teorisi dediğimiz şey bu. Yani biz aslında çocukları mikroplarla karşılaşmalarını engelliyoruz, aşılarını yapıyoruz, hemen antibiyotik veriyoruz, kapalı ortamlarda duruyorlar. Mikropla karşılaştığında vücut aslında bağışıklık sistemi o yöne doğru gelişiyor. Güçleniyor bağışıklık sistemi. Halbuki siz o çocuğun mikropla bağışıklık karşılaşmasını engellerseniz, ki şimdi anneler böyle kolonyalı mendiller ellerinde ya da fısfıslarla böyle etrafında dolaşıyorlar çocukların.
Doğru.
O zaman ne oluyor? Çocuk mikropla karşılaşmıyor. Neyle karşılaşıyor? Kapalı ortamdaki alerjenlerle karşılaşıyor. Vücut böyle bir reaksiyon geliştirmeye daha eğilimli oluyor. O yüzden biraz evet, evet, evet.
Aslında biz yapıyoruz o işte biraz da sorumluluk da bizde aslında şu adım atarım ya.
Ben de diyorum tabii ki hani böyle kör gözüme gözüme ufacık bir bebeği işte hasta insanların olduğu ortamlara ya da kucaklarına vermiyoruz. Hani bazı hastalıklar var ki çocukların hayatlarını tehdit edebilir. Mesela kızamık aşısını yaptırmayın demiyoruz. Tabii ki aşılarımızı yaptıracağız ama böyle herhalde çocukları da hayatı zindan edecek şekilde böyle peşlerinden koşturmamak gerekir.
Apartmanlarda küçük şeyler sadece.
Tabii, tabii.
Ya. Peki ondan sonra bunun yansımaları büyüdüğü zaman da çıkıyor değil mi karşımıza?
Şimdi tabii hocam burada kritik nokta, hocamız da çok iyi takip ediyor ve biliyor. Ergenlik döneminde bu alerjik, özellikle astımın yarısı çocuklarımızın normale kavuşuyorlar ama yarısı erişkinlik döneminde de bizim karşımıza geliyorlar 16-17 yaşından sonra. Ve astım günümüzde dünyada en sık görülen hastalıklardan bir tanesi. Yani sadece akciğer hastalıkları içerisinde değil, tüm dünyadaki tüm hastalıklar içerisinde.
Hı.
Özellikle gelişmiş ülkelerin en önemli sorunlarından bir tanesi Amerika gibi, Avustralya gibi, Kanada gibi. Çünkü teknolojiyle birebir alakalı bir hastalık, alerjenlerin yoğunluğuyla birebir alakalı. %10 gibi bir prevalans, çalışmalarda prevalans değerleri verilebilir.
%10.
Her 10 kişiden biri gibi, yani son derece yüksek. Dolayısıyla ama ben astım hastalığını seviyorum. Şu açıdan seviyorum. Tabii kimsenin astım hastası olmasını istemem ama hastalık portföyüne baktığımız zaman astım tedavi edilebilir bir hastalık.
Aha. Şimdi birdenbire ben aslımı seviyorum deyince hocam yani o kadar diyor.
<laughs> Niçin?
<laughs> İnsan mesleğini sever de hocam.
Çünkü evet.
<laughs>
<laughs> Neden hocam? Çünkü yüz güldürücü bir hastalık.
Ya bu çok önemli bir mesaj.
Tedavi edebiliyorsunuz. Evet.
Astım tedavi edilebilir ya da kontrol edebilir en
Evet, kesinlikle.
Tabii astım olup
azından bir hastalık değil mi?
Kesinlikle.
olimpiyat şampiyonu olan insanlar var.
Tabii, tabii, tabii.
Astım olup olimpiyat şampiyonu olan
Tabii,
Tabii ki, tabii ki,
insanlar var.
tabii, tabii.
tabii ki.
Ay ne güzel.
Müthiş mesajlar.
Çocukluktan itibaren, mesela çocukluktan itibaren hep anneler sorarlar işte beden eğitimine girmesi sakıncalı mı, yüzmesi sakıncalı mı?
Evet. Evet.
Ben 21 yıldır bu işi yapıyorum, hiç beden eğitimine giremez diye bir rapor vermedim şimdiye kadar.
Hiçbir sakıncalı değil. Evet.
Biz çocukların tamamen normal hayatlarını sürdürmelerini istiyoruz. Çünkü çocuğun hani böyle bir kenara çekilip işte oynamaması, sosyal hayata katılmaması, hastalığı nedeniyle bir şeyleri yapamıyor olmasının verdiği sıkıntı hastalığın sıkıntısından çok daha önemli. Her şeyi yapmaya çalışacak. Eğer bir sıkıntısı oluyorsa onun o noktada tedavi edilmesi gerekiyor.
Sayın hocam, erişkinler bile öyle biliyor musunuz? Astım teşhisi koyuyoruz. Bir yıkılma, bir şey böyle bir sarsılma falan. Diyorum, hiç sarsılmayın diyorum, bu astım. 30 yıl öncesinde değiliz ki, şimdi o kadar güzel ilaçlar var ki. Ve bizim hocamızın da aynı şekilde ilaçlarımızın çoğu ortaktır zaten. Kullanılan ilaçlar tıpta en güvenilir ilaçlar. Yan tesirleri o kadar az ki hocam. Onları anlatıyorsunuz. Tabii şunu da belirtiyorsunuz. Tedavinizi alacaksınız ama günlük hayatınıza da çeki düzen vermek zorundasınız.
Alerjenler varsa, bilinen alerjenler, işte ona yönelik testler yapılıyor. Onlardan kaçınacaksınız, günlük hayatınıza çeki düzen vereceksiniz. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman siz tamamen normalsiniz diyoruz. Aynı hocamızın söylediği gibi. Yani onlarda da bir korku oluyor. Hocam o zaman ben yürüyemez miyim diyor. Yok ya, yürürsünüz, spor yaparsınız, yüzersiniz. Hatta biz bunları yapmanızı da istiyoruz diyoruz.
Peki bu alerjenler, evet.
Astım. Evet.
Buyurun hocam lütfen.
Yani astım genellikle hep şey mesela romatoid artrit dediğiniz zaman internete girersiniz ve şekli şemal bozulmuş, şişmiş insanlar giriyor.
Evet, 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 evet.
Astım deyince de işte o koahın son devresi genellikle nefes alamayan, ön arka göğüs arka çapı artmış, kırmızı şey hafif siyanoz olmuş dudaklarıyla böyle bir
KOAH'ın son devresi geliyor sana.
Blue bloater.
insan, böyle katastrof yani böyle bir şey yok değil mi yani bu?
Değil hocam, değil işte. Evet, evet, evet. Hayır hocam, o önceden öyleymiş ama. Hani önceden bronşektaz da çok sık gözüküyormuş biliyorsunuz. Hava yollarının aşırı dilatasyonu, genişlemesiyle karakterize bir hastalıktır. Çünkü aşılanma o günlerde 1960'lı 70'li yıllarda gündemde olmadığı için çok sık akciğer hastalıkları geçiriliyor çocukluk döneminde. Bu da sekel bırakıyor, iz bırakıyor. Dolayısıyla bu tip hastalıklar da meydana geliyormuş. Şimdi bakıldığı zaman o sizin çizmiş olduğunuz resim, portre KOAH'a uygun aslında. Aslında bir de şu da önemli. Mesela son yıllarda artık yapılan çalışmalar şunu da göstermiş. KOAH'ta da o tip hastaları görmüyoruz biz. Eğer çok geç kalınmadıysa, tedaviye bir zamanında başlayabilirsek. O da çok önemli. Yani artık ne astımdan korkulsun, astımdan hiç korkulmasın zaten. KOAH'tan da artık yavaş yavaş insanlar yeter ki bizim dediklerimizi, doktorların dediklerini yapsınlar. O da artık önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalık içine girmiştir.
Çok ilginç şeyler söylüyorsunuz. Yani birçok insanın da aklında alerjim, astım, astımım, astım geldim, astım gideceğim gibi bir
Evet.
Tabii.
şey düşünce oluşurdu. Halbuki sanki bunu yok arkadaş durdurabiliyoruz gibi şeyler söylüyor. Ben hala sadece kontrol altına almaktan bahsediyorsunuz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yoksa tamamen işin kökünü kurutacaksınız gibi şey düşünemiyorum. Yani orada bir sıkıntı var.
Tabii öyle bir yanlış hocamız da önce isterseniz ben şey yapayım, sonra hocamız devralsın.
Yani o
Bizde öyle bir şey yok. Yani hastaların en çok sorduğu soru şu zaten. Hocamıza da aynı şekildedir. Ne kadar tedavi alacağım? Onun bir süresi yok. Keşke olsa desek ki 3 ay boyunca bu tedaviyi kullanın, önlemleri alın, bu hastalıktan kurtulacaksınız. Hayır, böyle bir şey yok. Niçin? Astım bünyemizin kendisinin oluşturduğu bir hastalık. Dolayısıyla böyle bir süreç yok. Zaten rehberlere, kitaplara baktığınız zaman, yayınlara baktığınız zaman tedavisi uzun süreçlidir. Çünkü astım kronik bir hastalık.
Ama dediğimiz gibi aslında bu hastalık var ama kişi tamamen normal. Her türlü günlük aktivitesi normal olarak yapabiliyor. Kendine dikkat ettiği sürece. İlaç süreleri kişiye göre değişir. Siz de çok iyi biliyorsunuz hocam. Sizin gibi hocalarımızın bize verdiği en büyük mesaj hastalık yok, hasta vardır. Astımın tedavisi şu kadardır diyemeyiz. Ama hocamızın bizden avantajı şu, demin de söylediğim gibi ergenlik döneminde %50'si astım hastalığından tamamen kurtulabiliyorlar.
Müthiş bir şey. Onu şimdi orayı birazcık
Evet, evet.
<laughs> Evet.
söyle <laughs> istiyorum.
Evet. Şimdi
Fazilet Hocam. Şimdi iş erişkin göğüs hastalıklarına gidince Serhat Hoca dedi ki vallahi biz takip ederiz. Aynı şeker hastası
Evet, evet.
evet.
şekerini kontrol eder, hipertansiyon, tansiyonu kontrol eder, tiroid hastası tiroid ilaçlarını alır, hipotiroidi ve bunun hayatını idame eder.
Evet.
Evet, idame edin.
Tabii yüksek tansiyon hastası tuzu kesecektir, azaltacaktır. Onun önlemli varsa astım hastası anladığım kadarıyla alerjenlerden uzak durmak şartıyla ve ilaçlarını alarak ömrünün sonuna kadar sapasağlam gider.
Evet. Kesinlikle.
Ama gider. Hep alır. Hep dikkat eder.
Evet.
Hocam siz ne yapıyorsunuz? Yarısı iyileşiyormuş.
Biz yarısını iyileştiriyoruz, evet.
Size başka bir de var. Bu tarafa biraz daha kayacakmışlar hocam.
<laughs> Bize tabii en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu.
Böyle küçük yavrularım.
Şimdi okul öncesi çağdaki astım aslında erişkin çağdan birazcık daha farklı. İçinde birçok farklı hastalığı içeriyor diyebilirsiniz. Bu okul öncesi çağda çocukların 100 çocuğun 50'sinde 60'ında üst solunum yolu enfeksiyonlarını takiben öksürük, hırıltı, nefes darlığı, astım benzeri şikayetler var. Bu çocukların bir kısmı gerçekten iyileşiyor ama gerçekten dünya üzerinde herhangi bir doktorun elinde bir test ya da muayene metodu yok ki. Bakayım ben şöyle diyeyim, Ahmet seneye iyileşecek, Mehmet 3 yıl sonra iyileşecek ama Ayşe var ya Ayşe, onun şikayetleri devam edecek.
Ya.
Ondan sonra onlar erişkin göğüs hastalıkları doktoruna gidecekler. Keşke olsa. Bir takım bilgiler var elimizde. Ama bunlar epidemiyolojik çalışmalardan geliyor. Demin de örneklerini verdiğimiz gibi. Çok değerli bilgiler veriyor bize bu çalışmalar. Ama gerçekten Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin ne olacağını bize ne yazık ki söylemiyor. Ama şöyle bazı risk faktörlerimiz var. Mesela bir çocuğun annesi babası astım.
Hı hı.
Çocuk defalarca hastane yatışları var. Üst solunum yolu enfeksiyonlarını takip eden hırıltı nefes darlığıyla. Hiç hasta olmadığı zamanlarda da mesela koşup oynadığında öksürüğü, hırıltı, nefes problemi oluyor. Devamlı burnu tıkalı, alerjik riniti var. Bebekliğinde egzaması var. Mesela bunların varlığı birazcık daha bu çocuğu risk faktörlerine belki de hani büyüdüğü zaman erişkin göğüs hastalıkları doktorlarına ihtiyacı olabilme noktasına alıyor.
Evet.
Ama bunun dışında mesela işte toplum hayatında birkaç kere hırıltı nefes darlığı olmuş, hafif bir akut astım atağı geçirmiş, anne babada kardeşte hiçbir hikaye yok. Çocuk ara dönemlerde tamamen normal. Diyoruz ki bu çocuğun büyüyünce kendisinin alerjisi yok. Bu hastalığı üzerinden atma ihtimali yüksek ama risk grubundaki bütün özellikleri taşıyıp da iyileşen hastalar olabildiği gibi hani hiçbir risk faktörü olmayıp da yıllarca şikayetleri devam eden hastalarda olabiliyor.
Peki bana şeyi söyleyebilir misiniz? Astım alerji ilişkisini. Yani bazen ikisi karışıyor. Her alerjik olan astmatik midir? Ya da her astım olan mutlaka alerjik midir? Var mı böyle bir çok yakın bir korelasyon?
Şimdi şöyle, alerjisi olup astım olmayan insanlar var ama astım olup alerjisi olmayan insanlar var. Yani bu ikisi birlikte de olabilir, birbirlerinden bağımsız da olabilirler. Aslında şöyle tarif etmek lazım. Sen ne düşünürsün? Hava yolları hassasiyeti. Mesela siz dediniz ki ben sigaralı bir ortama girdim, bronşlarım daraldı, sıkıştım. Şimdi bu sigaraya karşı alerji değil. Aslında biz hani sağlıklı insanlarda öyle çok yoğun bir hava kirliliği, sigara dumanı ya da çeşitli alerjenler aslında nefes borularımız ya da işte nefes solunum burnumuz bundan hoşlanmıyor. Belki bir reaksiyon veriyor ama biz bunu hissetmiyoruz. Ama sizin hava yollarınızda ekstra bir hassasiyet varsa o zaman sigaralı ortama girdiğinizde bronşunuz daralıyor. Daha fazla daralıyor ve o zaman öksürmeye başlıyorsunuz. Bu daralma çok daha şiddetliyse artık hava içeri girip dışarı çıkamıyor. O zaman işte nefes darlığınız başlıyor. Bu alerjiyle birlikte olabilir, alerjiden bağımsız olabilir. Mesela hastaların da en çok sorduğu, mesela hasta geliyor sıkışık, bu alerji mi mikrop mu, enfeksiyon mu diye soruyorlar. <laughs> Şimdi aslında şu hikaye mesela çok az. Diyelim ki alerjik bir çocuk, astımı var. İşte bir evden içeri girdi, uzun süredir kapalı bir ev, kapıyı açtı, ev tozuna maruz kaldı, sıkıştı. Bu olmuyor mu? Oluyor, evet, bu alerjiye cevabı. Ama bu çok daha az. Çünkü çocuk alerjik olsa da olmasa da hep araya giren bir solunum yolu enfeksiyonu başlatıyor olayları.
O zaman zannederim bu ilişki sık sık bir arada olabildiği için biraz daha üzerinde durmak gerekecek.
Tabii ki.
O zaman Cihan Hocam şöyle mi diyelim? Alerjiyi ve astımı konuşmaya devam edeceğiz. Mevsimsel alerjilerin özelliklerini de soracağız. Doğru değil mi? Çok kısa bir aranın ardından buradayız.